O döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Hepsiniz merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle döner efsanesi oynuyoruz ve
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır oluver.
evet oynuyoruz.
Tavuk dana fark etmez yer.
Onu hiç fark etmem. Ama oynuyorum.
Döner efsanesi bir zafer.
Şimdi sizlerle girelim ve ne yapalım?
Seni mutlu.
Ne yapacağız? Ama ben ne yaptım biliyor musun? Ekmeği aldım, lavaş aldım, koydum, çevirdim. Sonra şeyini koydum. <laughs> Verdim. Neyse hadi. Ama diyelim ki eğer videoya çok fazla beğeni gelirse ve beğeniler çoğalırsa size ödül vereceğim. Çekiliş yapacağım. Çekiliş yapacağım. Çekilişte karton kit falan. Karton kit ya da olabilir. Onda özellikler geldi. Yeni özellikler oyuna. Özellik gelmedi ama yeni bir özellik verebilirim. Aslında ben ne verecektim biliyor musunuz? Evet yani yaparsınız yani veririm. Yani bir şeyler yaparım. Yapabilirim, en güçlü silah verebilirim belki size. Yoksa kullandığım o bomba elektrik silahını verebilirim size. Ya da çekilişte göreceksiniz. Kim videoyu beğendiyse ona. İlk kim beğendiyse ona verecek ödül. Ama çekilişi yapmayacağım. Çünkü hepiniz beğenmiyorsunuz. Ben de yapmam. Neyse. Videomuzu başlayacağız. Geldi. Evet. Şimdi de başlıyoruz. Bakın reklam çıkabilir. O yüzden hemen direkt keselim. Hemen şöyle sizler için. Şunu kısaltma. Şimdi
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
sus lan yeme. Tamam. Bırak. Ben bunu birkaç kez oynadım. Patatesleri daha hızlı kesiyorum. Neyse. Bir şeyler yapamam. Bak. <laughs> Yarısını verdim. <laughs> Patatesi koymadım ama. Tamam patates sen de ola bari ya. Ha. Adama haksızlık yap. Ya al lan. Tipsiz. Allah. Abla üzülüyor. Ablaya bir tane hazırlayalım arkadaşlar. Üzülme ablacığım ya. Ha, al hadi. Oh, mis para. Ya şunu göbeğine elleme amca. Bu niye elliyor? Ne yapıyorsun sen, paşa mısın? <laughs> Hangisini şu kızgın başla şunu pis. Burada biz sana şey hazırlıyoruz. Video hazırlıyoruz sana. Al. Al Griff mi dedi ya? Griff'e çok benziyor ya. Dedim mi lan Brawl Stars'ta Griff'e çok benziyor. Neyse eşyalarımız hazırlandı. Azıcık şey keselim. Hızlıca bir keselim. Hı.
Anlaştık.
Anlaştık değil mi lan? Aynen. Hı. Hop. At. Vallahi hepsi çok üzülüyor. Al bak elimden başka bir şey gelmiyor. Yerim azaldıysam kusura bakma. Çok üzüldü. Allah. Hayvan. Oo, paşa paşa. Kızgınlaşacak bu. Şuna verelim bir tanesini ya. Al şunu hayvan. Tamam abla ya. Kızma. Al lan. İyi. Sağ ol ya. Tamam. Abo abi kızgınlaştı ya. Al. Unutmuşum ya. Al şunu. Deli. Deli.
Sorun değil.
Hı. Hadi keselim şundan be. Allah yetişir mi yetişmez mi arkadaşlar ya. Bana bir şans verin. Video like atarsınız hızlıca birisine vereceğim. Hadi. Hop. Oha. Tam yaptım onu. Tam yaptım lan. Tam yaptım.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha
Yay. İşte. Neyse güne başlayalım. Ve bu sefer ne çıkacak bize? Direkt patatesleri keselim. Hiç kimse gelmeden hemen. Ya bunu.
Hemen. Tabii ki.
Tamam. Vallahi bak seni bıçakla keserim. <laughs> Seni bıçakla keserim bu. O senin burnunu keserim amca. Senin o burnunu keserim. Neyse.
Kas. Kes kes. Ya başlar başlamaz 3 tane ya Griff geldi. Griff. İkinci Griff'i vereceğim. Çünkü Brawl Stars karakteri. Yani Griff'e çok benziyor. Baksanıza. Şunun gayası Griff diyeceğim ben buna. <laughs> Sinir oldum. Sürekli girse yemeyin. Hayır. <laughs> Griff'i vermeyeceğim. Griff'e sadece yarım bir şey vereceğim. Hiçbir şey vermeyeceğim ben. Sadece patates koyup vereceğim. Patates vereceğim. Üzül lan. Üzül. Sana yok. Tamam o zaman sana al. <laughs> Adama patates verdi. Oha lan patates. O adam patates çok seviyormuş. Neyse. Çözümü ben şuna bir tane hazırlayalım. Ya abi üzülme ya. Bir şey mi yaptık mı? Al şunu hayvan herif. Bir 3 lira veriyor adama. <laughs> Şaka. 100 lira veriyormuş.
Emrinizdeyim.
Hadi emrindeysin hadi. Hemen. Hemen hazırlayayım. Artık videoda hırsız gelecek. O yüzden ben bunu bir sürü oynadım. Allah. Arkadan ben hazırlıyorum abla. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Arkadan hazırlıyorum hemen. Al bakalım abla. Bitti. Şeyimiz bitti, etimiz. Tavuk döner. Efsane dönerimizi alın. Efsane dönerimiz var. Baba. Abi bu çok üzüldü ya. Hemen şunu kesene. Bir dakikada yetişir mi? Yetişir. Hatta 10 saniyede yetişir. Çünkü hızlıyız. Ben şu an 8. gündeyim. Çünkü ben oyunu birkaç tur oynadım. Abi sen al bakayım şunu. Abicim al bakalım. Vallahi. Yani arkadaşlar bunu beğenmezseniz vallahi döverim bak. Bu en sevilen videolardan biri. Benimkisini de seversiniz inşallah ya. Teyze üzülme ya. Neyse keselim şunlardan. 10 saniye yetişir mi? Yetişir. Hop hızlıca hazırlarız. Abiye. Ya bitti. Tam hazırlıyordum ya. Ama gün bitti ya. Gün bitmesi kötü oldu.
اليوم. The day is over.
Tamam hadi.
El día.
Girelim dükkana. Ya. Neyse arkadaşlar, son yaşadım, reklam çıktı, kusura bakmayın. Şimdi ne çıkarsa çıksın yani. Aha. Ne anlam arkadaşlar? 200 lira bir şey yok.
Serinletici portakal suyu.
Evet aldım. Oh.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Keşke ayran olsaydı.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size döneri elinizle sarmayı bırakın.
Ekmek ne ben? Lavaş.
Bu cihaz sizin için yapar.
Neyse 9. gündeyiz. Gene hadi 4 dakika. Hadi 4 dakikada yaparız. Ben hızlı hazırladığım için direkt patatesleri kes. At şunu. Hop. Kes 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 kes. Hızlıca hazırlayacağız. Hiç kimse yok ki.
Tabii ki.
Ver lan lan. Oh. Oh. Hadi bir şey ver ya. Hop attık. Hemen hızlıca bir şeyler hazırlayalım. Hop. Ben direkt al bakalım ablam. Al bakalım su, meyve suyunu. Al bakalım kızım, hadi görüşürüz. Neyse hızlıca bir keselim şunlardan. Bakalım 2 dakika yetişir mi yetişmez mi? Hatta 1 dakika, 2 dakika yetişir herhalde. Bu süt değil ya. Al bakayım şunu. Ama sakın bir şey deme bak Keko. Üzülme lan. Al bak. Ya al şunu. Vallahi bu çok üzüldü. İlk önce şunu verelim bir. Aa. Ulan lan. Ama üzülme bak. Gelin ısmarlıyoruz. Veriyoruz. Vallahi yetmedi, yapacak hiçbir şey yok. Gel bir şey kes bakayım aç. Heh. Ya abla üzülme ya. Al suyunu da veriyorum, hadi görüşürüz. Ama ne yedi ya? Abi üzülme Keko. Üzülme Keko. Dur.
Şeyimiz çok az. Keko dur. Tamam dur. Yetişir mi? Yetişeceğiz ya. Dur. Al bakalım şunu. Heh. Al bakayım meyve suyunu Keko.
Ne istersen.
Hemen hazırlıyorum aşağı. Aşağı. Bunu da hazırlıyorum. Tamam. Ya korkma oğlum, kızma kızma. Vallahi ne söylesem. Ya sinirlendirme, al şunları ya. Hemen dakikada. Abla al. Hadi içeceğini. Vallahi yetişmeyecek şeyin dönerin. Yetişmedi abla ya. Lan bu ne lan? <laughs> Ya bize ne veriyorsun ya abla ya? Biz sanki... Gel keselim şunlardan. Abi. Abi. Kızma. Kızma. Hemen hızlıca da bir şey yapmamız lazım hadi. Şimdi al bakalım. Ya bu ne? Gün bitti değil mi? Yes, gün bitti. Günümüz bitti.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
La journée est O día.
Herkese görüşürüz. Bay bay.